Merhaba dostlar, tekrar birlikteyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her hafta önceki haftanın özetini yapıyoruz. Ardından yeni haftanın bültenine geçiş yapıyoruz. Tabii bundan önce sizlerden ufak bir ricam olacak. Önce bir beğeni, ardından ufak bir yorum yazalım. Bildiğiniz gibi uzun zamandır uzak kaldığımız için, herhangi bir yayın yapmadığımız için takipçi kaybettik ve YouTube algoritmamızı da kaybettik. Dolayısıyla çok fazla kişiye ulaşamıyoruz. Fakat son iki haftadır sizlerin beğeni ve yorumları sayesinde tekrar hızlı bir izlenmeye ve eski takipçilere ulaşmaya başladık yavaş yavaş. Onun için de ayrıca teşekkür ediyorum. Birkaç hafta bu tekrarı yapacağım. Eski algoritmayı yakaladıktan sonra tekrar normal seyrimize devam edeceğiz. Bildiğiniz gibi bu süre zarfında biraz uzak kaldık. Gerek takımlardan, gerek spordan, gerekse transferlerden tutun da sonuçlara kadar herhangi bir takip yapmamıştım. O yüzden ilk haftalarda biraz daha temkinli yaklaşıyorum ve pek bilgi sahibi olmadığım, yani takibini çok fazla yapamadığım takımlarda da uyarısını yapıyorum. Fakat yine de kötü sonuçlar elde etmiyoruz gerçekten. Ona rağmen güzel sürprizler de yakalıyoruz. Geçen haftanın özetini yapacak olursak biliyorsunuz arkadaşlar, İstanbul Alanya maçında biraz kararsızdım. Orada sıfırla birlikte bir veya iki sizlere bırakmıştım. Fakat ben kendi konumda sıfır almıştım. O yüzden son dakika golüyle, yani o da neredeyse sıfır bitecekti ama son dakika golüyle Alanya aldı. Bir orada yanıldık. Bir de Konya'nın kendi evinde Sivas'a karşı kazanmasını bekliyordum. Orada da direkt yanıldım. iki yaptı. Borussia Dortmund maçına geldiğimizde ise kesinlikle kazanmasını beklediğimi, fakat sürpriz ararsanız mutlaka Leipzig tarafına bir galibiyet yazmanız hususunda uyarıda bulunmuştum. Bir diğer maç Tottenham Newcastle'da kuponda paylaşmış olduğumuz sonuç başarısız olsa da sizlere altını çizerek demiştim ki on yorumcudan dokuzu Tottenham diyecek, normal olan sonuçta Tottenham, siz de Tottenham'ı oynayabilirsiniz. Fakat ben Newcastle'dan yana olacağım dedim. Diğer kolonlarda da Tottenham galibiyeti alacağım dedim. O yüzden Tottenham maçında yanıldık diyemeyiz. Çünkü normal sonucun bir olduğunu biliyordum. Fakat ben sürpriz arayarak diğer kolonlarda Tottenham oynamıştım. Arsenal maçında yanıldım. Arsenal'da da yine aynı bir e, durum oluştu aslında. Aston Villa'nın durumunun kötü olmadığını söyledim ama net olmak gerekirse İstanbul e, Spor, Alanya, Konya ve Arsenal e, Aston Villa maçlarında direkt yanıldım diyebilirim. Sonrasında Barça maçında ise sizlere altını çizerek demiştim ki, hatırlayın arkadaşlar, hatta o kadar nokta atışı yapmıştım ki Barça'nın, yani Girona ile oynayacağı maçta iddaanın sizi yanıltacağını, E, normal şartlarda bir altmış bir yetmiş oran vermesi gerekirken vereceği oranın en fazla bir otuz beş bir kırk olacağını söyledim. Akabinde ben kontrol ettiğimde Barça bir otuz dörtlük bir oran verdiklerini. Fakat Girona'nın ikinci sırada olduğunu ve Real Madrid'le aynı puanda olduğunu, bunun bir tesadüf olmadığını, mutlak suretle Girona galibiyeti almanız gerektiğini de sizlere belirtmiştim. Dediğim gibi iddaa oranına kadar nokta atışı yaptığımız maçlarda oldu. Umarım katkımız oluyordur bu konu. Ben kendi kuponumda ise çoklu kolonla birlikte toplamda on ikide kaldım. Dediğim gibi direkt yanıldığım üç maç İstanbul Konya Arsenal maçıydı. Diğer maçlarda tabii Dortmund, e, Tottenham ve Barça maçlarında çoklu kolonlarda rakibe oynamıştım. Çünkü bunlardan beklediğim normal sonuçlar bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım size de katkımız olmuştur. Bu hafta e, birkaç maç haricinde genel olarak bültenin kolay olduğunu fakat birkaç maç e, çok riskli olduğunu, zaten muhtemelen ikramiyeyi ve on beşi direkt belirleyecek maçlar. Hemen bir notlarımın arasına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş tane maç falan var. Yani bülteni belirleyecek bana göre beş tane maç var. Gerisi ideal görünüyor. Yine de ben uzun süredir sadece kendi ligimizden değil, hatta kendi ligimizden geri kaldıysam takibini, yani Avrupa liglerinden çok daha fazla uzakta kaldığımı söyleyebilirim. Yine de sizler için analizleri yapıyorum, takibini yapıyorum. Gittikçe takımları daha çok e, izlemeye alıyorum. Daha iyi sonuçlar elde edebilmek adına. Videoyu fazla uzatmadan hızlı bir şekilde sizlerle e, paylaşacağım. Bir diğer konu ise video sonuna kadar dinlemenizi istiyorum. Çünkü altmış dört T L'lik bir kupon e, hazırladım sizlere. Bu hafta e, biliyorsunuz bizim ligler iptal oldu. Ankara Gücü Çaykur Rize maçında, ki ona değindim mi bilmiyorum. Onu da direkt sıfır almıştık ve e, sıfır geldi. Orada bir hakeme bir saldırı oldu Ankara Gücü Başkanı tarafından. Federasyonda ligleri süresiz erteledi. Akabinde yanlış hatırlamıyorsam on beş Ocak'tan itibaren ikinci toplantıda on beş Ocak'tan itibaren yine liglerin kaldığı yerden devam edeceği bilgisi paylaşıldı. O yüzden Spor Toto bülteni değişti. O yüzden e, bilgisi olmayan arkadaşlar varsa bu haftaki tüm yorumlarımız, e, yani daha doğrusu yorumu geç yapmamın nedeni bu durum oluştuğu için liglerdeki, bizim ligimizdeki maçların iptal olmasından dolayı Spor Toto'da e, bülten değişti ve bu yüzden bültendeki maçlarda bizim ligden maçlar yok. Bilmeyen arkadaşlar varsa onlar için de bunu paylaşmış olalım. Hızlı bir şekilde geçeceğim. Çok şeye değinmeyeceğim. Zaten video uzadı. Daha da uzatmayacağım. Hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. Birinci maçımızı Leipzig Hoffenheim maçını Dortmund'u deplasmanda yenen Leipzig'in kendi evinde Hoffenheim'e rahatlıkla geçeceğini düşünüyorum. Bir olarak aldım. Freiburg Köln maçına geldiğimizde ise normal şartlarda bir sıfır alınması gerekiyor. Fakat altmış dört T L'lik kuponda ben bir olarak aldım. Dediğim gibi videonun sonunda bir de kendim oynayacağım iki yüz seksen sekiz T L'lik kuponu paylaşacağım. Onu da beklemenizi tavsiye ediyorum. Leverkusen Frankfurt maçında ise Leverkusen'in evinde Frankfurt'u yeneceğini düşünüyorum. Tol-, Toulouse Rennes maçına geldiğimizde işte, işte burada biraz sıkıntı var arkadaşlar. Bu riskli dediğim maçlardan bir tanesi bu. Ee, Rennes'e güveniyorum. sıfır iki olarak aldım fakat iki yüz seksen sekiz T L'lik kuponda burada farklı tercih oynayacağım. Onu da bilmenizi isterim. Marsilya Clermont maçına geldiğimizde ise Marsilya'yı bir olarak aldık. Burnley Everton maçına geldiğimizde ise riskli olan bir diğer maçımızda. Ee, bu maç zannedersem hemen notlarımın arasına bakacağım. Sizi bilgilendirmek açısından söylüyorum. Ee, ikisi de diplerde tehlikeli. Aynen son sıralarda iki takımın da kazanma ihtimali var. Yani tam üç ihtimalli bir maç, tıpkı Rennes maçında olduğu gibi ben yine de sıfır iki olarak aldım Everton'dan yanayım. Yine de dediğim gibi bu maçta bir almak veya bir sıfır almak isteyen varsa alabilir. Ben kesinlikle üç ihtimalli maçlardan biri Rennes, biri de Everton. Bazı arkadaşlar e, böyle iki tercih alıp üç ihtimalli dediğimi tam algılayamıyor. Buna bir sıfır iki demişsin diyor. Evet, üç ihtimalli maçlarda bir sıfır iki diyorum. Bütçesi olan varsa alsın, bülteni belirleyecek olan üç ihtimalli maçları analiz ediyorum. Ben bütün bültenin içerisinde iki veya üç tane bu şekilde maç oluyor. Bunu da söylüyorum. Bütçesi olan arkadaşlar veya çoklu kolunu oynayanlar bunu değerlendirebilir. üç ihtimalli maçları da altını çiziyorum. Bu bütün maçları bir sıfır iki diyoruz anlamına gelmiyor. Bakın banko olanları direkt banko alıyoruz. İki tercihle geçtiklerimizde iki tercihle geçiyoruz. Diğer yorumcularla karıştırmayalım. Diğer yorumcular bütün maçları bir sıfır iki diyor. Sonra ben on beş bildim diye başlık atıyorlar. Arsenal Brighton maçına geldiğimizde geçen hafta Aston Villa yenilgisi ardından kendi evinde Brighton'ı rahat geçmesini düşünüyorum. bir sıfır aldım. Brentford Aston Villa maçında ise kendi evinde Arsenal yenen Aston Villa'nın Brentford deplasmanında en azından kaybetmeyeceğini düşünüyorum. sıfır iki olarak aldım. dokuzuncu maça geldiğimizde ise West Ham Wolverhampton maçı için bakalım bir not almış mıyım? Önce onu kontrol edeceğim. Herhangi bir notumuz yok. bir sıfır olarak aldım. Sevilla Getafe maçına geldiğimizde ise arkadaşlar bu maç biraz sıkıntılı açıkçası. Yani Sevilla kendi evinde Getafe'yi rahatlıkla yenebileceğini düşünen arkadaşlar. Evet, ben de bir aldım. Ben de bunu yani tutarı düşük tutmak adına bir olarak aldım. Fakat yine de burada size söylemek istediğim şey var. Sevilla on altıncı sırada. Yani neredeyse küme düşme potasına girmek üzere. Tam tersine Getafe ise dokuzuncu sırada. Yani Sevilla bu sezon çok kötü gidiyor. Kendi evinde artık toparlayabilmesi için küme, yani potadan da biraz daha yukarıya tırmanması için artık bazı rakipleri kendi evinde yenmesi gerekiyor.
Yine de çok fazla güven vermese de Sevilla'yı bu düşük bütçeli kuponda bir olarak aldım Sociedad Real Betis maçına. Geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar bir olarak alsam da bütçesi olanlar sıfırı da alabilir. Yani pek e, açıkçası banko olarak görünmüyor. Birisi altıncı sırada, diğeri yedinci sırada. Puanları da zannedersem aynıydı. Fakat yine de Sociedad kendi evinde bir adım daha önde olsa da çok kolay kazanabileceğini zannetmiyorum. Fakat bütçesi olanlara sıfır almasını da tavsiye ediyorum. Real Madrid Villarreal maçına geldiğimizde ise Real Madrid'i direkt bir olarak aldım. Napoli Cagliari maçında ise Napoli'yi bir olarak aldım. Bologna Roma maçına geldiğimizde ise işte bülteni belirleyecek maçlardan bir tanesi de kesinlikle bu birisi, dördüncü birisi beşinci sırada aynı puandalar. İkisinde bir istikrarı yok. Hele hele Roma, yani hem geçen sezon hem bu sezon hem Avrupa'da hem ligde yani hiçbir istikrarı yok. İnişli çıkışlı, işte beklenmedik takımlara yeniliyor, beklenmedik takımları yeniyorlar. Yani gerçekten ilginç sonuçlara imza atıyorlar. Ben burada aslında Roma'yı bir şey özür dilerim iki olarak alacaktım fakat hiç güven vermiyor. O yüzden hani sıfır iki mi bir iki mi çok kararsız kaldım bu konuda. Yine de Bologna'nın kendi evinde en azından yenilmeyeceğini düşünerek bir sıfır olarak aldım. Bunun neden altını çiziyorum? Eğer siz sıfır ikiden yanaysanız fikriniz değişmesin. Çünkü ben de bu maçta kesin kararlı değilim. Yani net değilim. Net olmadığım için sizi de yanlış yönlendirmek istemiyorum. Çünkü bazı arkadaşlar biliyorum, özellikle eski takipçilerim her hafta yirmi otuz kişi, elli kişi benim oynadığım kuponu birebir oynuyordu. Bazı maçlarda çakıştığımızda kendi fikrini değil, benim fikrimi, benim tercihimi alıyorlardı. Ben de bunu bildiğim için birebir benim kuponumu oynayan arkadaşlar, eğer siz burada benimle aynı fikirde değilseniz lütfen fikrinizi değiştirmeyin. Siz sıfır ikide alabilirsiniz. Ee, bir sonraki maçımız, yani son maçımız Atalanta maçı ise bunu da bir olarak banko olarak aldık arkadaşlar. Bu altmış dört T L'lik kuponumuz sevgili arkadaşlar. Bir de kendim oynayacağım. Yani iki yüz seksen sekiz T L'lik kupondan Freiburg Köln maçını bir sıfır olarak aldım. Akabinde Toulouse maçını, yani dördüncü maçımızı Rennes maçını bir sıfır iki olarak kapattım. Son olarak arkadaşlar Roma, Roma maçıydı. Evet, Roma maçında bir sıfır iki olarak aldım. Bence e, yani şu kuponun on üç, on üç garanti gibi. Yani ben hep böyle yorumlar yaparım. İlk defa izleyen arkadaşlar varsa Ee, artık alışsınlar buna <laughs> ya da yeni abone olan arkadaşlar. Ben genelde bu şekilde söylüyorum, kuponumu hazırladıktan sonra kendi fikrimi e, söylüyorum. Yani en az on üç on dört gelir, on beş gelir, şu olur bu olur gibi yorum yapıyordum. İki haftadır yapmıyordum ama şu kupon üzerinde şöyle bir yorum yapmak istiyorum. Yani en az on iki on üç gelir. Eğer burada e, bir yanılgıya düşersek büyük ihtimalle Burnley Everton'ı yenerse e, veya işte Brentford bir sürpriz yaparsa veya Wolverhampton bir sürpriz yaparsa belki buralardan yatabiliriz. Aksi halde bu iki yüz seksen sekiz T L kuponun on dört on beş ihtimali yüksek olduğunu düşünüyorum. Bu benim birebir oynayacağım kupon arkadaşlar. Sizin gene bu kuponun içerisinde örnek veriyorum. Bologna Roma maçında Roma'ya çok güveniyorsanız ve bunu sıfır iki olarak alıp iki yüz seksen sekiz T L kuponda oluşturacaksanız, böyle bir bütçeniz varsa Bologna galibiyetini alıp farklı bir maçta mesela Burnley Everton maçını kapatabilirsiniz. Burada ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz. Veya Rennes maçına güveniyorsanız oradaki bir tercih alıp farklı bir yerde deneyebilirsiniz. Unuttuğum, atladığım bir şey varsa sevgili dostlar yorumlar kısmından paylaşalım. Yayını geç yapmamızın nedenini de anlattım. Liglerin ertelenmesiyle alakalıydı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. İlk defa izleyen arkadaşlar da abone olursa geçen sezonki on beşi e, sizlere de kazandırabilir. Yani on beş bildiğimiz geçen sezonki yedi sekiz haftalık periyot, e, periyotlarda on beş bilip bir sürü takipçiye kazanırız. Sizlere de bu sezon inşallah belki birkaç kez on beşi tutturup sizlere de kazandırabiliriz. Abone olup takip ederseniz. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.